Hala da şey kontrolü var bak burada. Karşıdan gelenleri çekiyorlar.
Evet.
Cidden çekiyorlar. Gümrüğe yaklaştık. Çok güzel şekilde geçti yolculuğumuz. Evet, dediğim gibi yirmi üç Haziran iki bin yirmi üç sabah beşte Düsseldorf bölgesinden yola çıktıydık. Saatimiz şimdi on bir kırk iki ve gümrüğe iki kilometre falan kaldı. Avusturya gümrüğüne. Hatta doğrultuyorum. bir kilometre yazıyor, bin metre yazıyor. Ee, Baustelle olan yerler çok vardı. Ama e, sürekli yani ştausuz, kuyruksuz bir şekilde, seri bir şekilde geçildi. Vatandaşlarımızdan birkaç e, arabalar gördük. Sık katılanlar yoktu. Muhtemelen öğleden sonra bugünden, yarından itibaren trafik yoğunlaşabilir. Nordrhein-Westfalen tarafından doğru. Azami hızımızı yüze indiriyoruz burada. Burada da bir köprü yapıyorlar yine. Evet. Fazla bir şekilde değil. Az evvel karşı taraftan Almanya'ya girenlerin polis tarafından şüpheli olan araçları durdurup tekrar kontrol etme noktasından geçtiydik. Yanılmıyorsam iki bin on beşten beri o polis kontrol noktası orada duruyor. Bu Suriye sığınmacılarına başladıkları zaman, geldikleri zamandan beridir tahmin ediyorum. O kadar yani. Tırlar da mübarek yolumuzu engellemeyi de iyi seviyorlar yani. Bu ne ya? Süt fabrikası burada.